Düzce Spor Kulüp Başkanı Gökhan Kapoğlu her daim kulübün yanında olan Gençlik Spor İl Müdürü İsa Yazıcı'yı ziyaret etti ve forma hediye etti. Yazıcı da her zaman takımımızın hizmetindeyiz diyerek yeni sezonda Düzce Spor'a başarılar diledi.
Sayın Müdürüm, Düzce Spor Kulüp Başkanı sizi ziyarette bulundu.
Evet.
Forma hediyesi verdi. Yaptığınız hizmetlerden dolayı neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Düzce Spor'umuzun başkanı Gökhan Kapoğlu'na ve yönetimine bu nazik ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Malum dün ilk sezon maçımızı da aldı. Düzce Spor'umuz 3-1 yendi. İnşallah bu yeni sezonda ikinci ligde yeni bir ruhla, yeni takviyelerle takımımız çok güzel mücadele edecek ve istenilen, arzulanan başarıyı yakalayacaktır. Bu vesileyle Düzce Spor'umuzun değerli yönetimine hem nazik ziyaret için hem de güzel bir küçük sürprizle forma hediyesi için çok teşekkür ediyorum. Sezonda başarılar diliyorum. Biz de Düzce Spor'umuzun her daim yanındayız. Gençlik Spor Müdürlüğü olarak arka planda, tesiste, statta her yer, her daim hizmetindeyiz. İnşallah şehrimizin takımı hak ettiği noktaya gelecek ve başarılı bir yıl geçirmesi temennisiyle de bu vesileyle de başarılar diliyorum. Sayın yönetimi ve kurulu üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Başkanım, ilk galibiyeti dün geldi.
Evet, yeni galibiyetimiz hayırlı olsun. Sezona iyi başladık. İnşallah bu sene de geçen sene sezon gibi başarılı olacağımıza, işte playoff çıtasının içinde olacağımızı, şampiyonluk kovalayacağımıza inanıyoruz. Geçen sezon Gençlik Spor Müdürümüz, İsa Müdürümüz sağ olsun kar kıyamet demeden personelle beraber bizim saha hizmetlerimizi 10 numara verdi. Her zaman Düzce Spor desteklerini esirgemediler. Desteklerinden dolayı kendilerine, Gençlik Spor Müdürü'nü ve personelin hepsine çok teşekkür ederim. Sevgilerimle, saygılarımla.
Teşekkür.